Ben bugün bu enerji işlerine girmeme, şifacı olmama neden olan rüyamı anlatacağım. Bu rüyamı görmeseydim ben bu işlere girmezdim. Zaten rüyanın sonucunda su gibi aktığı bir şeyler oldu. Birçok hikayesi var ama kısaca anlatayım. Ben rüyamda iki katlı bir evin penceresinin önünde durmuşum. Bir ağaç, çınar ağacı uzanıp geliyor camın önüne. Cam açık. Ağaç benimle konuşuyor. Tut beni, tut beni diyor. Beni tutarsan sende bir hikmet hasıl olacak. Cam açık olduğu için ben de elime atıyorum. Ağacı tutuyorum. Ağaç sıcak. İnsan vücudu gibi sıcak. Onun sıcak olduğunu hissediyorum. Bırakıyorum. Ağaç çekilip gidiyor. Yanımda da tanımadığım bir bayan duruyor. İkimiz camda durmuşuz. Sonra koşa koşa aşağı iniyorum. Annem, kardeşlerim, ablalarım, herkes oturmuş bir ağacın köküne. Bazen ağaçların kökü dışarıda olur ya. Öyle bir ağacın köküne oturmuşlar. Koşa koşa gidip anne ben bir mucize yaşadım. Anne ben yukarıda bir mucize yaşadım diyorum. Herkes, ağaç geldi benimle konuştu. Böyle böyle dedi diyorum. Herkes ha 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 gülüyor. Gülünce hemen altlarında oturdukları ağaç uzuyor. Birden uzadı mı hepsi bırakıp korkup kaçıyor. Ben de içimden diyorum ki oh diyorum, iyi oldu. Bana inanmadınız ya. İşte ağaç sizin altınızda uzanan ağaç gibi ağaç uzadı geldi diyorum. Benimle konuştu. Siz niye bana inanmadınız diyorum. Sonra aşağı iniyorum, dolanıyorum evin etrafını. Acaba gerçekten bu ağaç nereden uzadı geldi? Evin hemen yakınında mı kökü değil mi diye böyle bir dolanıyorum, bakıyorum. 100 metre uzakta ağaç. Evet diyorum, doğru uzamış gelmiş. Ben bir mucize yaşamışım. Ben bu mucizeyi yaşadıktan sonra gerçekten aileme söyledim. Herkes güldü. Ama bunun ardından birçok şey gelişti ve ben enerji eğitimleri aldım. Gerçekten o sıcak ağacın sıcak oluşu enerjiye işaretmiş. Ben zaten bu teklifi alınca sende bir şey var dediler bana. Bir enerji var sende. Sen bu işi yapabilirsin dediler. Ben de bu teklifi alınca hemen rüyam aklıma geldi. Rüyalarıma da çok güvendiğim için Başladım çok şükür. Yaptığım hiçbir şeyin sonucu negatif olmuyor. Çok şükür Allah'a çok şükür. Hepsi pozitif. Bakalım nereye kadar gidecek. Rabbim ilmimi artırsın. Daha güzel etsin. İnsanlara yararlı bir insan olayım istiyorum. İnşallah öyle olacak.